AK Parti Konya Gençlik Kolları'nın iftar programı yoğun bir katılım ve coşkuyla gerçekleşti.
Hayırlı iftarlar arkadaşlar.
Kürsüye ilk olarak AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı geldi ve teşkilatların görevinin bu kutlu yürüyüşün devamını sağlamak olduğunu belirtti.
El ele gönül gönüle verdiğimiz sürece de aziz milletimizin o büyük desteği hep devam etmiştir. Ve Cenab-ı Hak da beklediğimiz, umduğumuzdan daha öte büyük hizmetleri gerçekleştirmemize fırsat vermiştir.
Gençlik Kolları Genel Başkanı Eyüp Kadir İnan da programda yaptığı konuşmada Türkiye'de en güçlü gençlik hareketi AK Parti Gençlik Kolları'dır ifadelerini kullandı.
Edirne Keşan'da da gençlik kollarımız var. Bugün Hakkari Şemdinli'de de gençlik kollarımız var. Bugün Konya Kulu'da da gençlik kollarımız var. Mersin Silifke'de de gençlik kollarımız var. Samsun'da da gençlik kollarımız var. Bu bizi güçlü yapan bu ailede görüyorum ki yeni arkadaşlarımız, yeni seçmenimiz, yeni üniversite teşkilatlarımız gün geçtikçe daha fazla güç kazanıyor.
İnan, 2053 hedeflerinin bugünkü gençlerin çalışmalarıyla hedefe ulaşacağına işaret etti.
Geçmişin tecrübesiyle yeninin heyecanı tatlı bir müsabaka içerisinde 2023'e yürüyor. Değerli arkadaşlar, bu AK Parti Gençlik Kolları haricinde başka bir siyasi partide görülen bir tablo değil. O nedenle Cumhurbaşkanımızın hedeflerini, Cumhurbaşkanımızın ideallerini çok iyi kavrayıp 2053'ün Türkiye'si bugün bu salonda hep beraber bizimle birlikte.